Çektin mi lan?
Bulanık çıktı. Şu ışığın altına gir.
Bakayım.
Lan neyine bakacaksın?
Oğlum atsana programı, ışığını aç biraz.
Net değil. Lan ne ışığı?
Tamam.
Ne? Net değil, net değil.
Programı aç
Dur, yavaş, yavaş.
Gecikiyorsun kanka. Aparkatı vurduğum gibi çek.
Sen şu ışığın altında dur, ışığın altında.
İyiyim bura.
Tamam iyi, kovala gelsin.
Nasıl?
Oynuyorsun, hareket ediyorsun.
Ne yapayım oğlum ya?
Oynama mübarek, oynama.
Lensli makineyi çözseydim bu olmazdı.
Lan adamın düğünü varmış. Ferit abin TikTok'a düşmüş. Makine lazım, boş ver mi düğünü diyeyim, ne diyeyim?
Nasıl?
Daha iyisi var, oyna. Işığın altına geç, ışığın, ışığın.
Nasıl burası?
İyi, hadi ya Allah.
Nasıl?
Çiçek, maşallah.